Evet, kelebek ajurlarımızı sona kadar getirdik, bağladık. Yine tam ortasından kenar sarmalarımızı bozmadan aynı düğümümüzü atıp gergince ipimizi bağlayarak arkadan yürütebiliriz veya bu ipi dönüp bağlayabilirsiniz ama ben şu anda kasnağı çevirmiyorum. Bu ipimizi yok ettik ve kestik. Sabitledik ipimizi. Şimdi üstünün şu bağlamalarına geçiyoruz. Taktım ipi iki eşit parça olarak. Şöyle. Şimdi bunu birini bir tarafa, birini bir tarafa bağlayacağım. Bir tarafa bağlayacağım ipi ayırıyorum. İkisini şöyle birlikte tutarak gelip bir düğüm atıp şöylece bütün ipleri birbirine bağladım. Bakın, biri aşağı gidecek, biri yukarı gidecek. İplerimiz tam dipte sabitledim. Şöylece ajurumuzu oluşturacak iplerimizi aynı ipi bir sağa bir sola götüreceğim şimdi. Şimdi burada 6 tane bacağımızı tek tek bağlıyoruz. Yine aynı şekilde ipi üste koyduk. Altından çapraz çıktık. İpin üzerinden geldik. Şu aralarda iplerimiz gergin ve eşit olacak. Bağlamaları yaparken ilk önce sola doğru, soldan sağa doğru işliyorduk. İlk önce sola doğru yerine yerleştiriyorum. Sağa doğru çekerek düğümümü sıkılıyorum. Sola doğru, sağa doğru. Küçük bir yay şekli oluşturarak düğümlerimi arka arkaya eşit bir şekilde diziyorum. Buraya geldim şimdi. Aşağıya devam edeceğim. Aşağı devam ederken burayı bağlamıyorum. Yine bu defa alt tarafta şu aradaki gerginliği ayarlayıp bu defa bu altıyı Bağlayarak devam ediyorum. Şimdi bakın bu şekilde yayın şu anda şurasını ve şurasını oluşturdum. Bu şekilde devam ediyor sonuna kadar ve şuraya gelip bağlayacağız. Evet. Şimdi bunu bırakıyorum. Burada bağladığım ikinci ipimi takıyorum. İpin öbür yarısını takıyorum. Bu defa aynı şeyi buradan aşağıdan yaparak gidiyorum.
This house on the moon, like a astronaut, looking at you like a star on a plane. The world forgot. There's nothing that I can
Geldim.
except bury my love for you.
Bütün ipleri birbirine bağladım. Düzgünce ortayı oluşturdum.
To bury my
Yukarı geçiyorum.
moon dog. I long to hear your voice.
Yukarıyı bağlıyorum.
I make the choice to bury my love. Moon dog, nothing can do in the
Evet. Bu şekilde karşılıklı yaylarımı oluşturarak
darkest sea.
üst alt eşit yapıyorum. Şimdi ortanın 7 ipini sırayla bağlayalım. Şimdi iki taraftaki ajurlarımızı tamamladıktan sonra sıra orta bağlamasına geldi. Ortayı bağlarken birer santimden buranın 3'e bölündüğünü düşünerek hareket ediyor ve öyle başlıyoruz. İlk önce ipimizi alttan yürüterek buraya taktık. Bir düğüm atarak ipimizi burada sabitliyoruz. Ondan sonra 3 tane ajur bacağını alarak yine yan duvardan çıkıp Hepsini yana iyice çekiyoruz. Ve bir kere daha düğümleyerek burayı sabitliyoruz. Sonra 1, 2, 3 kere sardık. Yukarı geldik. Bu defa nakışımızı 6 tel üstüne kurduğumuz için önce 6'yı bağlıyoruz. 1, burada çiftli bağlama yapıyoruz. Bir daha çektik. 2. Yine 3 bağlayarak burada 7 iplik bağlayacağız. 7 iplikle ajurumuzu oluşturacağız. 1, 2, 3 sardım. Hep 3 sarım arada. Yine geldim. 6 bağladım. Bu şekilde devam ediyoruz. Çiftli bağladım. Bu birinci telimiz. Bu şekilde sonuna kadar gelip bağlayarak gideceğiz. Bunun dışından tekli bağlayabilmemiz için ipimizi buna paralel bir şekilde şöyle, yani burayı 3'e bölüp alttan bir tane gidecek, üstten bir tane gidecek diye düşünürseniz şu oluşturduğumuz bacağa paralel bir şekilde ipimizi takmamız lazım. Yani şöyle bir yerden takacağız ki bunun ortasından bir ip daha yürütebilelim. Bu ipimizi de çift düğümleyerek sökülmemesi için ucunu sarmamızın içinde yok ettik. Kalınlık yapmaması için nakışımızın arkasından götürüyoruz. Şimdi burada tekli bağlayarak devam ediyoruz. Üst sırayı tek tek her bacağı şurayı iyice çekmemizi, duvara yaklaştırmamız gerekiyor. Şöyle. Arada burada çok fazla boşluk kalmaması ve nakışın devamı gibi gitmesi için. 2. Yine yay şeklini, şuradaki yay şeklini oluşturuyoruz tekli bağlamayla.
Evet, bu ipimizi de sonuna kadar bağladık. Aynı şekilde duvarına kadar getirdik. Şöyle oluşturduk. <clears throat> Şimdi birinciyi bağladık. İkinci ipimizi bağlıyorduk. Her önümüze gelen basamakta bağlayarak ilerleyeceğiz. Birbirine paralel şekilde. Şimdi bunu dışından giderken bu sırayı içinden gideceğiz. Bu sırayı içten gideceğimiz sırasını yapıyoruz. İkili ikili bağlayacağız. Burayı dıştan gittik. Burayı ikili ikili bağlayarak iç sırayı oluşturuyoruz. İki bağladık. Burada tekli tekli bağlamıştık. İçlerde ikili ikili bağlayarak birbirine daha yakın bir şekilde düzgünce üçgenleri oluşturarak sonra tekrar buraya bağlıyorum. İkinci ipimiz. Üçüncü bağlamamızda.